Merhaba arkadaşlar. Ben müzik öğretmeni, müzik eğitimcisi Savaş Yılmaz. Bu bizim YouTube kanalımızda ilk dersimiz. Malum dünyada şu anda virüsle uğraşıyor. Biz de evlerimizde kendi alanlarımızla ilgili insanlara bilgiler sunmak için YouTube kanalı kurduk. Ve şu anda sizlere müziğin temel konuları hakkında bilgiler vereceğim. Şimdi öncelikle bir müzik defteri ediniyoruz. Kurşun kalem ve silgi ediniyoruz. Bu gördüğümüz çizgilere biz porte diyoruz. Porte, diğer ismiyle dizek. Porte ya da dizek. beş çizgiden oluşuyor. Görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da sol anahtarımız. İkinci çizgiden başlıyor. Aşağı doğru indiriyoruz ve şu şekilde bir şekil alıyor. Bakın. Sol anahtar. Evet. Bugün notalar üzerinde duracağız. Notaların adları, süreleri ve porte üzerinde, notaların porte üzerindeki e, isimleri üzerinde duracağız. Önce adlarını ve sürelerini ben size anlatacağım ve daha sonra tartımlara geçeceğim. Van, İzmir, Ankara tartımlarına geçeceğim. Biz bu tartımları şehir ismiyle adlandırıyoruz. Şimdi önce çizgisiz içi boş bir notamız var. Hemen şuraya süreler diyelim ismine. Süreler. Evet. Adları. Evet. İçi boş, çizgisiz notamızın ismi dört vuruş. İçi boş çizgimizin, e, notamızın ismi e, dört vuruş. Biz buna birlik nota diyoruz. Arkadaşlar, birlik nota. İçi boş, içi boş çizgili notamızın ismi iki vuruş. Buna da ikilik nota diyoruz. İkilik nota diyoruz. İçi dolu çizgili notamızın ismi bir vuruş. Buna dörtlük nota diyoruz. İçi dolu çizgili bir çengelli olan notamızın ismi, adı sekizlik nota.
Biz buna yarım vuruş diyoruz. Yarım vuruşluk nota diyoruz. Evet. İçi dolu, iki çengelli olan notamız çeyrek vuruşluk bir nota. Çeyrek vuruş. Adı da on altılık nota. Evet. Şimdi ilk etapta kullanacağımız notaların adlarını ve sürelerini sizlere yazdım. Süreler arkadaşlar ezgi içerisindeki, müziğin içerisindeki vazifeleri, bekleme süreleri, çalma süreleri, dört vuruş, iki vuruş, bir vuruş, yarım vuruş ve çeyrek vuruş. Bir de kullandığımız tartım kalıpları var. Biz bunları şehir ismiyle adlandırıyoruz. İçi boş olan notamıza, içi, pardon, içi dolu olan notamıza Van diyoruz. Van diyoruz. Vuruşumuz üstten. İçi evet dolu. İlk tartımımızın ismi Van. Sazımıza üstten bir şekilde vuruyoruz. Diğeri İzmir. İzmir. Üst, alt arkadaşlar. Üstten alttan görüyorsunuz. Diğeri Ankara. Diğeri Ankara. Van, İzmir, Ankara. Arkadaş bu kalıpları arkadaşlar dört vuruş çalarken zaten vuruşlar da e, o şekilde düzenlenmiş. Mesela bir örnek yapalım. Evet. Van. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir vuruyoruz, dört bekliyoruz. Dört vuruş bekliyoruz. Bunlarda da iki bekliyoruz. Van, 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 Van. Bunlarda bekleme yok. Bir vuruş olduğu için eşit bir şekilde ard ardına ezgiye, trafiğe devam ediyoruz. Ezgiye devam ediyoruz. Van, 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 Van,
Devam.
İzmir, Ankara, İzmir, Van. Arkadaşlar, İzmir, Ankara, İzmir, Van. Şöyle yaparsak yanlış yapmış oluruz. Van, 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 Van öyle şekilde yaparsak yanlış olmuş, yanlış yapmış oluruz. Van, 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 İzmir. İzmir dersek o zaman bunlar gibi çalmış oluruz. Van kalıbı gibi, kalıbı gibi çalmış oluruz. Yanlış çalmış oluruz. İzmir kalıbını Van kalıbının içine, Ankara kalıbını Van kalıbının içinde sığdırmamız gerekiyor çalarken. Van, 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 İzmir, Ankara, İzmir, Van. Bak bakın ben söylerken eşit bir şekilde İzmir, ikisi de yarım vuruş. Bakın yarım vuruş. Yazımı kolay olsun diye biz müzikte bu şekilde kullanıyoruz. İzmir. İzmir. İkisi de çünkü yarım vuruş nota. Ok işaretlerini de gösterelim. İzmir, Ankara, İzmir, Van. Baştan yapalım arkadaşlar şimdi bunu. Van, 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 İzmir, Ankara, İzmir, Van. Yani bir koltuğumuz var arkadaşlar. Bunun kapasitesi bir vuruş. Bunun içine yarımşar, yarım kilo ya denk gelecek şekilde yerleştirme yapınca İzmir oluyor. İki insanın oturduğunu farz edelim. İzmir oluyor. Yine kapasitesi bir vuruş olan bir yarım, iki çeyrek kiloda insanın oturduğu zaman da Ankara olmuş oluyor. Ankara. Bakın burası daha uzun, yarım. Burası çeyrek çeyrek. Ankara. An, Ankara. An hecesi daha uzun. Ankara. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Van, İzmir, Ankara kalıbını öğrendik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.